Sınavlara hazırlanırken kafanızı en çok karıştıran konulardan biri, değil mi? Edebiyat ve toplum. Aralarında nasıl bir ilişki var, biri diğerini nasıl etkiliyor? Merak etmeyin, bugün bu konuyu tane tane sınavda işinize yarayacak şekilde birlikte halledeceğiz. Hadi şöyle güçlü bir başlangıç yapalım. Düşünün, yıl bin beş yüzler. Ama Fuzuli'nin söylediği söze bakın. Selam verdim, rüşvet değil diye almadılar. Sanki dün sabah Twitter'da yazılmış gibi, değil mi? İşte edebiyat böyle bir şey. Yüzlerce yıl öncesinden bugüne seslenebiliyor. Peki, işte asıl soru bu. Yani on altıncı yüzyılda yaşayan bir şairin derdi niye yolsuzluk olsun ki? Aşk, tabiat varken. Cevap çok basit. Çünkü hiçbir sanatçı içinde yaşadığı toplumdan, onun dertlerinden, onun gerçeklerinden kopuk yaşayamaz. Yaşadığı neyse yazdığı da odur.
Gelin şimdi ilk ve en temel kavramımıza bakalım. Edebiyat nasıl oluyor da toplumun aynası oluyor?
İşte sınavda joker gibi kullanacağınız o meşhur benzetme, edebiyat toplumun aynasıdır. Yani bir yazar eserini yazarken ister istemez yaşadığı dönemin siyasi kavgalarını, ekonomik sıkıntılarını, dini inançlarını, kültürel yapısını eserine sızdırır. Tıpkı Fuzuli'nin yaptığı gibi. Bu benzetmeyi aklınızın bir köşesine mutlaka yazın.
Mesela şöyle düşünün, Türkler İslamiyet'i kabul ediyor, hop edebiyatımıza tasavvuf giriyor, ilahiler giriyor. Sonra yüzümüzü batıya dönüyoruz, bir bakmışsınız hayatımıza daha önce pek de bilmediğimiz roman girmiş, tiyatro girmiş. Yani toplum ne yöne evrilirse edebiyat da onunla birlikte şekil değiştiriyor.
Tamam, edebiyatın bir ayna olduğunu anladık. Peki, sadece olanı yansıtan pasif bir ayna mı bu? Yoksa o aynayı tutup topluma bak işte sen busun diyerek onu harekete geçirebilir mi? İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne bakıyoruz.
Bu gücün belki de en somut, en inanılmaz örneği Namık Kemal'in o efsanevi tiyatro oyunudur, Vatan yahut Silistre. Sadece bir oyunun koskoca bir halkı nasıl sokağa döktüğüne şimdi şahit olacaksınız.
Şimdi gözünüzde canlandırın. Oyun biter, perdeler kapanır ama salondaki seyirciler o kadar gaza gelmiştir ki o vatanseverlik duygusuyla yerlerinde duramazlar. Tiyatrodan çıkıp sloganlarla yürümeye başlarlar. Yaşasın vatan, yaşasın millet. İşte bu bir sanat eserinin nasıl bir kıvılcım çakıp toplumsal bir yangına dönüşebileceğinin en net kanıtıdır.
Peki, bütün bu farklı anlayışları, farklı tarzları bir düzene koymamız gerekmez mi? Gerekir tabii. İşte burada sınavların o favori konusu, o meşhur edebi akımlar devreye giriyor.
Bunları sanattaki takımlar gibi düşünün. Her takımın kendine özgü bir oyun felsefesi, bir kurallar dizisi var. Mesela bir takım diyor ki, bizim için önemli olan akıl ve mantık, diğeri diyor ki, hayır, bizim için önemli olan duygu ve coşku.
İşte şimdi geldik işin en can alıcı, sınavlarda en çok karşılaştırma sorusu gelen kısmına. Bu takımlar birbiriyle nasıl paslaşmış, nasıl kapışmış, gelin yakından bakalım. İşte karşınızda edebiyatın iki devi. Bir yanda akılcı, kuralcı, mükemmeliyetçi klasizm, diğer yandaysa onun bu katı kurallarına isyan eden, önemli olan duygulardır, coşkudur, hayal gücüdür diye bağıran romantizm. Bu adeta beynin kalbe karşı savaşı gibidir.
E romantizmi bu kadar duyguseli, bu kadar abartılı kahramanlarına bir tepki gelmez mi? Gelir tabii, realistler ortaya çıkıp derler ki, bir dakika, hayat böyle bir yer değil, bırakın bu hayalleri, sokağa çıkıp insanları, olayları bir bilim insanı gibi gözlemleyip ne görüyorsak onu yazalım. Yani ideal olandan gerçek olana bir geçiş var.
Bakın, burası çok kritik. Bu akımları birbirinden bağımsız düşünmeyin. Bu bir zincirleme reaksiyon. Realizmin bir ileri adımı natüralizm oluyor. Şiirdeki yansıması parnasizm oluyor. Sonra birileri çıkıp parnasizmin bu katı gerçekçiliğine şiir bu değil, şiir hissettirmektir diyerek sembolizm başlatıyor. Hepsi birbiriyle konuşan, birbiriyle tartışan bir süreç.
İyi güzel bütün bu akımları öğrendik de bizim edebiyatımızda kim bunlar? Yani sınavda karşımıza hangi isim hangi akımla çıkacak? Hadi gelin o altın listeye bakalım.
İşte bu tablo sizin sınavdaki en büyük yardımcınız. Gerekirse ekranı durdurun, bir fotoğrafını çekin ama bu eşleştirmeleri aklınıza kazıyın. Klasisizm deyince akla ve kurallara önem veren Şinasi gelecek. Romantizm deyince coşkulu vatan şairi Namık Kemal. Realizm deyince gerçek neyse o diyen Recaizade Mahmut Ekrem. Bu bağlantıları kurduğunuz an sorular çocuk oyuncağı olacak.
Özetle şunu asla unutmayın. Edebiyat tarihi aslında hiç bitmeyen dev bir diyalog gibidir. Her akım bir öncekinin açtığı yolda yürür veya ona "hayır sen yanlışsın, doğrusu bu" diyerek bambaşka bir patika açar. İşte bu tepki ve devamlılık ilişkisini anladığınızda bütün konuyu da anlamış olursunuz. Sınavları, kitapları bir anlığına kenara bırakalım ve bugüne gelelim. Sizce bizim çağımızın edebi akımı ne? Belki de Instagram'da yazdığımız kısa metinler, belki de saatlerce başından kalkmadığımız dizilerin senaryoları, acaba yüz yıl sonra gelecekteki öğrenciler bizim toplumumuzun aynasına baktıklarında ne görecekler? İşte bu soru da üzerine düşünmeniz için size gelsin. Sınavınızda bol şans.